Herkese merhaba, bugün yeniden güzel bir video yaparız. Bugünkü videomuzda ne edeceğiz? Dostlar, bugünkü videomuzda güzel bir hesap çekilişimiz var. En son koyduğum videoya 10 like geldi. Ve ben de güzel bir hesap çekilişi edeyim bugün. Dostlar, bu hesap çekilişinde bazı bunlar demek istiyorum. Bana insanlar değil bazı insanlar. Ömer, e, mesela sen hesabın, öz hesapların, yazık hesapların eee Yəni o boyda sən o hesabların, yazığı hesabların hamısı çürüyüb. Yəni hamısı gedib də ə, yəni təsəlsən ikinci hesabındasan, bax balaca bir hesabda. Onda da demək istəyirəm ki, dostlar, mən ə, yəni YouTube üzərindən çox xəlla bir yaşlıq etmək istəyirəm. Ə, dostlar, yəni əvvəlcə bunu deyim ki, Sizler hamınız mənə çox dəstək oldunuz və mən də de dəstəyiniz üçün bunları edirəm. Əvvəlcə bu hesabda güzel bir kupa yazmaq istəyirəm dostlar. Və hesab çəkilişimiz bu gün dostlar. Hesabı sadece kazanmanızın şərti budur ki, siz yorumlara katılıyorum yazırsınız hesabı isteyen insanlar. Ama sadece sadece sadəcə bu gün bugün Yəni bu gün içində verirəm hesabı. İçində hindi karakterleri göstereceğim. Bu hesabı bana veren insana, dostumuza Qardaşımıza təşəkkürlərimi bildirirəm əziz buradan. Hələ e, gözəl bir dənə, daha bir dənə hesab gəlir yaxında. O hesab hələ göstərməmişəm sizlərə, amma gəlir. Yəni yoldadır. Gəyir və uzaq. Bəs dedim kimi o hesabı Şimdi o hesabın içinde ise Spike var, Crow var, Leon var ve Sandy var. Ve de e, bakın gizemlilerin e, hamısı var. Efsane bebelerinin dördü var. E, bir tane efsane ve yani kromatik karakter olan yani o da efsane sayılır. O karakterde yani Jail yoktu. Bir de Yeni Celal'in nani yoktu. Başka bütün karakterler var. Bir de de Yasen Destanslardan Bibi idi şeyinde. Pues bu, hes bu hesabı yox, başqa bir yerə hesab verişəm o hesabda. Bu hesabı da verirəm bu gün, yəni başqa hesabda. Ha baxsa yenə çəkilişimiz olacaq, onda eləyəcəm. Yəni sizin eləməli digər ki şeylər sadəcə yorumlara bu gün katılıram yazmaq. Və dostlar, mən də katılı yorumların hamısını görəcəm. Onların hamısını alacam və çarkıpələyin üstünə yazsam və çarkı sevirəcəm videonun içində. Kimə düşsə dostlar, ona da payını verəcəm. Məsələn, keçmiş videolarımda da Altına yazan dostlarım da var katılıyorum. Onlara evvelceden ben demiştim. Onların da adını yazacağım. Yani görmeyenlere bugünkü videomuzda katılıyorum söz yazmayan insanı. Yani suslamasın beni. Onlar da benim da Onlar da bana demişti. Değil mi evvelce? De. Hiç kimliği kazandırmayacağım. Kim yani fırlatacağım. Özünün şansını kim şanslıysa ona düşeceğiz dostlar. Yani göreceğiz inşallah da bir insana güzel insana düşer dostlar. Valla ben hiç hesap çekilmişim. Aslında böyle hesap kazanmışım ben. Youtube üzerinden dostlar o kadar hesap kazanmışam. O kadar. Ama aslında dostlar. Dostlarıma ne bileyim başka insanlar hediyeylemişim. <laughs> İnsan sevinir ya çekilişeleyen dostlar. Bilmem belki de siz ağlayırsınız. Çekilişeleyen de ama sevinirim dostlar. Like atın daha da çok sevinirim. Bildiğiniz üzere Bravo Pass çekilişimiz vardı dostlar. Bravo Pass çekilişin kazanan bir tane uşağı oldu. Bala yaşına satın bilmedim. Deyirsen 9 yaşı var idi. Ama uttu da yani. Zanlı. Oh yeah. Şey. Bəli. Kim yani bilmedim. Bu isə bu. Həm kupa kaçmaq Ama kupa düşürük. Yani, kupası düşür. Onun da. bakın 262. 220. Yani onu da şeyini deyim ne, ne düşürsəm. Əvvəldə. Dostlar. Burda pəm var. Pəmin bir rütbəsinə baxın. 21 rütbə. 600 kupadan düşür dostlar. Onun üçün 600 kupaya yaxın idi. Hətta 500 e, 99 595 kupaya qədər gətirmişdim. Yəni 600 kupadan düşüb onun üçün elə 600 göstər. Yəni 22 rütbəyə də az qalmışdı. Elə bilmədim. Yəni çücüyümü satma dostlar. O bir şey hesablamadı. Biraz kupa qatsam oyam. O va da oğlu yenə gəldi, geldi. Həyatımda 3 dəfə gel gəldi yanıma. Onsuz da mənim gel hesabım var dostlar. Onda Brawl Pass alaraqdan gətirmişəm. Yəni Brawl Pass-ı bir hesabım var. O hesabda gələcək də. Bay vericəm. Görə dostlar, bəzi insanlar deyir, yəni YouTube-da görmüşəm. Deyən olur YouTuberlara süper gel pulsuz olaraq bir dənə hesab verir çəkiliş. eləsin 100 mega kutu aç Ramazana özel zat. Dostlar böyle şey deyim. Bütün youtuberları olmur. Oy. Oy sen. Bir koydu. Bəli bütün youtuberlara gelen şey de ölü. Onu deyim evvelcadan. Yıllı sohbet oynadım. Bence de yani bence de geç. Hoşum gelmedi oynamak. Çır verdim. Onu 11 min kupada. Şey, demem ki 33 karakteri var ya. Bu ne sen? Ne danışırsın? Bu var Spike'dan başka. Bir sprout yoktu. Mr. Peace yoktu. Bitti. Bu şey karakteri? Spike, Mr. Peep de Spro. şey. şeydi. Hesap soğuk gül filmidir. Yani bu hesabı verdiğime peşman da değilim. Çok sevinirim yani. Sizlere vermekten çok zövk alacağım. Evvelce yeniden deyirim. Bu hesabı bana veren insana teşekkürler bildirim. Onun da kanalı şey dedi kanallar kısmındadır. Bakabilirsiniz. Ayka kakul ya. Niye böyle edirsem? İkisini de öldürdüm. Tamam. O, çift oynama hamısından Allah'a dostlar. Değilim sizler için oynayayım. Biraz şeyde çok aldım. Yani düşünürüm. Ben değilim ki sizler için oynayayım. Yani sizler için oynayayım dostlar şey edeyim. Tamam. Böyle sizler için 5 defa da şey oynayacağım. Elmas Kappa'da 3'e zafer yanı oynayayım. Onda mini bilet dostlar hamızın gözlüğümüzün kabağında miniler. Ben bundan da bitti. Birinci yıl. white, Wait, wait. Bunu da özünüzü 15 e yersiz artık. eləyirsiniz artıq. değil. Yani her şey siz mən eləmcəm. Biraz bit. Oyniak. Elmas kapıcı oynayacağım amca. Elmas kapıcı ne var? olacak ni obislər oxuyuram. Sən elə maska qoyacam mən. Seçdiyim bir qəraydı deyə qoşmaqlar. Vəzə. Ən yaxşım. Şeydim. Belə. Adı nə idi bu onun? EMS-dən yaxşı olur doğsa baxışdı. Onun 2 dəqiqəni çündü. Yəni onun çıxdı xarakterin adı. Ya öldü. Aşana tərəf şaxsan. Daha jet oldu. Daha oldu. Ay ba. Anam. O. Oh. niye böyle dedim? Neden böyle yaptım? Oy. Oy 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 oy. Oy balam seni yiyeyim ben öpemeyim. Bağışlayın. Yani o dostan belirim artık boynuma götürdüm. Yani bak işte Allah'a çok özür dilerim. Duzlu boş yere. Bir de on oldular. Çok pisli iliştirdiler bizi oradan. Yani bu haritada ben en sevmediğim harita Yani Elmas Hapaz bana sevdiğim şey Ama sadece bura pisli bu harita. Kalk olsa satak. Şansa bak ya. Açasın battı istendiğimden. Vallahi istendiğimden dostlar. Sesim battı. Açtın. Işte Aha, utsam ya utsam. 5 defa oynayacağım. Dostlar bir dakika videonu durdurak 5 defa oynayayım. Minileyim. Böyle Bəli dostlar. Böylelikle o öyledi. Yoruldum. Hakkı kımanadı. Yani 996'ya çatdırabildim ancak. Başka da eləyə bilmədim yani Üzür istəyirəm. Hmm. Çox əla idi. Yəni indi göstərək. Baxın. Aşığı kaldırılacaq Baxın. Bir bun kostümü var. Barbar kılardı var. Deyək baxın. Mək uzaq da çıxı ver. Şıx. Nani gələndə. Hesabın üstünə girəcəyik. 170 elmas yatıracaq. Nani gələndə. özünüz alarsınız. Belə hesab etmirəm deyiz. Yəni dey. Bu hesabı qazanmaq üçün. Bax bu hesabı qazanan insan, insan. İnsan. 10 yaşından o, 14 yaşından balacadsa, yəni 13 yaşısı varsa. 360 alma salacaq. Yo, 170 alma şey salaq. 360 çoxdur. Bu həm də 170 alma şey salacaq sizə. 14 yaşlan bolsə heç bir şey sadəcə hesabı verəcək elə bil. Mən deyim. Həm də indi desək ki mən 14 yaşım balazyam. Mən nomrə verəcəm. <laughs> Tapışdır işte, eləməcəm. Bu hesabı qazanmaq üçün baxın bu gün eləyirəm. Bu gün verirəm. Sadəcə ləy yorumları yazırsınız, katılıram. Mən də sarkımın içə yazaram. Bu gün tez yazın. Bu gün